Ya hep beraber ya hiçbirimiz. A K P hükümeti sağlıkta dönüşüm uygulamaları üzerinden halkın sağlık hakkını kendi çıkarları doğrultusunda dönüştürme noktasında bugüne kadar epey yol almıştır.
A K P sağlığa zararlıdır. A K P sağlığa zararlıdır. A K P sağlığa zararlıdır.
Sağlık hakkının piyasalaştırılmasının ardından sıra eğitime gelmiş, önümüzdeki dönemde dört artı dört artı dört üzerinden eğitim sistemini yine kendi siyasal, ideolojik hedefleri doğrultusunda biçimlendirmek istemektedir.
A K P eğitime zararlıdır. Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim,
parasız sağlık. Sağlıkta, eğitimde ve kamu hizmetlerinin diğer alanlarında yaşanan büyük dönüşüme paralel olarak hükümet aynı zamanda söz konusu dönüşümün karşısında duran sendikaları ve emek örgütlerini etkisizleştirmek için büyük çaba harcamaktadır. A K P tüm toplumu olduğu gibi sendikal alanı da yine kendi çıkarları doğrultusunda biçimlendirmek istemekte, örgütsüz, tepkisiz ve itaatkar bir toplum yaratmak için birbirinden farklı içerikteki yasal düzenlemeleri aynı anda gündeme alarak daha önce defalarca yaptığı gibi oldu bittiye getirmeye çalışmaktadır.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma!
Sustukça sıra sana gelecek.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
dört artı dört artı dört düzenlemesi Başbakanın dindar nesil yetiştirmek istiyoruz açıklamalarına paralel olarak gündeme getirilmiştir. Eğitim sisteminin gerçek ihtiyaçlarından çok Başbakanın ve hükümetin dindar ve kindar nesil özlemlerinin bir sonucu olarak ülke gündemine giren ve bütün itirazlara rağmen Milli Eğitim Komisyonu'ndan geçen kademeli eğitim düzenlemesi ile eğitimde çok başlılığın önü açılmakta ve çocuklarımızın geleceği ile oynanmak istenmektedir.
Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet
yasanı al başına çal.
Hükümet yasanı al başına çal.
dört artı dört artı dört ile velilerimizin eğitim harcamaları artacak. Çocuklarımız yedi sekiz yaşında dershaneye gitmeye başlayacak. Seviye belirleme sınavları dördüncü sınıftan başlayacak. Okula başlama yaşı beşe indirilecek. İlk öğretimin devlet okullarında parasız olduğu ifadesi yasa maddesinden çıkacak. Eğitim tamamen paralı hale getirilecek. Çocuk işçiliği, çocuk istismarı artacak. Çocuk gelin sayısı hızla artacak. Yaklaşık yetmiş bin öğretmenimiz norm fazlası durumuna düşecek. Bilimsel, laik, demokratik, parasız olması gereken eğitim sistemi tarikatların, cemaatlerin eğitim sistemi haline gelecek. on iki yıl kademeli zorunlu eğitim tartışmaları milyonlarca öğrenci başta olmak üzere tüm halkı yakından ilgilendirmektedir. Bu nedenle emek ve demokrasi güçleri olarak çocuklarımızın, öğrencilerimizin ve ülkenin geleceği açısından son derece önemli ve tehlikeli düzenlemeler içeren söz konusu yasa teklifine karşı sessiz kalmamız, yaşananları kabul etmemiz mümkün değildir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne
kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.